Geçen hafta bir söz vermiştim. Demiştim ki hem ben hem de genel merkez ekibimiz olmak üzere bol bol İstanbul sokaklarında olacağız. Her mahallede, her sokakta Deva rüzgarını estireceğiz. Avcılar'da coşkuyu büyüterek devam ettik. Selçuk Bey burada mı? Selçuk Başkan gördüm, tamam. Şimdi sizlere bakıyorum. Bu bir haftada İstanbul'un coşkusu daha da artmış. Katlayarak gidiyor.